Merhaba, ben Berkay Türkkan. Bu videoda jinekomasti ve fitness hakkında bilmeniz gereken her şeyi sizin için özetleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Jinekomasti, erkeklerde östrojen ve testosteron hormonlarının dengesizliği nedeniyle meme dokusu miktarındaki anormal ancak iyi huylu büyümeye verilen isimdir. Jinekomasti bazı vakalarda bir, bazı vakalarda iki memeyi birden etkileyebilir. Her iki memede düzensiz olarak etkilenip birbirinden farklı boyutlara ulaşabilir. Jinekomasti erkek bireylerin göğüs bölgesinde, meme bölgesinde ya da direkt meme ucunda ortaya çıkan istenmeyen bir yağ dokusudur. Genellikle fitness yapan erkekler göğüs bölgesindeki yağlanmayı jinekomasti ile karıştırabiliyorlar. Jinekomasti her türlü vücut türünde ya da her türlü yağ oranında ortaya çıkabilir. Sıklıkla steroid türevi anabolik ilaçlar kullanan vücut geliştirme sporcularında hormonal dengenin bozulması sonucu ortaya çıkmaktadır. Jinekomasti oluştuktan sonra bu dokunun kaybolabilmesi genellikle basit bir cerrahi operasyonla mümkündür. Yapılan bir çalışma Amerika'da 1980 ile 2013 yılları arasında 1574 vücut geliştirme sporcusunun jinekomasti için cerrahi operasyon geçirdiğini göstermiştir. Bu kişilerden 1073'ü 1 ile 5 yıl arasında takip edilmiştir. Çalışmaya dahil edilen kişilerin yaş aralığı 18 ile 51 arasındadır. Bu çalışmaya dayanarak çeşitli vücut yağ seviyelerinde ve farklı yaş kategorilerindeki erkeklerin jinekomastiye yakalanabildikleri görülmüştür. Gelelim herkesin aklındaki o soruya. Jinekomasti egzersizle tedavi edilebilir mi? Jinekomasti oluşumunu teşhis edebilmek için bir doktor muayenesi gerekir. Sıklıkla göğüsteki yağ dokusuyla karıştırılan jinekomasti direkt olarak egzersiz yapılarak azaltılamaz. Öte yandan yüksek yağ oranı ve göğüs kaslarının yeterli hipertrofiye sahip olmaması da göğüs bölgesi genetik olarak nispeten iyi olmayan kişilerin kendilerinde jinekomasti oluştuğu sanmalarına yol açabiliyor. Bu nedenle jinekomasti oluşumundan emin değilseniz öncelikle genel vücut yağı yüzdenizi düşürürken kas kütlesinde de bir artış sağlamaya çalışmalısınız. Jinekomasti değilseniz finalde elde edeceğiniz estetik görüntü büyük ihtimalle sizi tatmin edecektir. Oluşumunu tamamlamış jinekomasti ise yalnızca cerrahi operasyon yoluyla giderilebilir. Yapılan araştırmalar cerrahi operasyon geçiren vücut geliştirmecilerin estetik sonuçtan memnun olduğunu göstermektedir. Bu araştırmaların tamamına berkayturkkan.com blogdaki aynı başlıklı yazının referans kısmından ulaşabilirsiniz. Özetle jinekomastiden şüpheleniyorsanız ilk olarak bir uzmana muayene olarak durumunuzu netleştirin. Devamında yağ oranınızı düşürüp kas kütlenizi artırmayı hedefleyerek elde edeceğiniz değişimin sizin için yeterli olup olmayacağına bakın. Hala yetersiz buluyorsanız son aşamada cerrahi müdahaleyle jinekomastiden tamamen kurtulun. Jinekomasti olduğunuz kesinleştiyse bunu egzersizle değiştirebileceğinizi lütfen zannetmeyin. Bilimsel temelli yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve faydalı bulduysanız beğenmeyi de unutmayın. Gelecek videoya kadar güçlü ve sağlıklı kalın.